Değerli hemşehrilerim, hepinize saygılarımı sunuyorum. Değerli hemşehrilerim, bu genel kurulun Alucra'mıza hayırlar getirmesini diliyor ve hak edenin kazandığı iki adaylı bir seçim olduğunu biliyorum. Hak edenin kazanmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Şimdi konuşmamı yapmak için davet edildiğimde hepimizi ilgilendiren Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak bir anım var. Bunu bilmenize fayda var. O itibarla Sayın Divan Başkanım'dan müsaade isteyerek kısaca bunu anlatmak istiyorum. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak bildiğiniz gibi Türkiye Süper Ligi'nde rekabetimiz Fenerbahçe ile üst seviyede devam ediyor. Değerli Başkanım Sayın Ali Koç'la da zaman zaman Kulüpler Birliği Vakfı'nda ve federasyonda bir araya geliyoruz ve karşı söylemlerimiz oluyor. Yine federasyondaki bir toplantıda Ali Bey her zaman bana takılıyor. İşte televizyona çıkalım, kozlarımızı orada paylaşalım gibi söylemleri var. Bunu defalarca yineledi. Federasyondaki bir toplantıda tekrar yineledi. Ben de kendisine şu cevabı verdim. Değerli hemşehrilerim, bunu bilmenizde fayda var. Dedim ki Ali Bey, siz Vehbi Koç'un torunusunuz. Vehbi Koç'un torunu olarak geldiniz Fenerbahçe gibi güzide bir kulübe başkan oldunuz. Benim dedem de, dedemin ismi de Dursun. Ben de Alucralı Dursun Özbek'in torunuyum. Federasyon kayıtlarında bu ailem böyledir. Bunu iftiharla gittiğim toplantılarda her yerde de dile getiriyorum. Dedim Ali Bey, Alucralı Dursun Özbek'in torunu olarak Aktepe'li, ben sizle televizyona çıkarım ama televizyondaki gündemi benim belirlemem lazım dedim. Neymiş gündem dedi. İşte bu ifade ettiğim şey, çıkalım orada Alucralı Dursun Özbek'in torunuyla Vehbi Koç'un torunu olarak Türk gençlerine Cumhuriyet'in bize sağladığı fırsat eşitliğini anlatalım. Dolayısıyla bizim gençlere ve topluma vereceğimiz en büyük mesaj budur diyorum. Kendisi kabul etti. Şimdi dolayısıyla sevgili hemşehrilerim, her gittiğim yerde, her konuşmamın içinde, evet, dedem, babam Alucralı, annem Şebinkarahisarlı. Bu iki ilçe de benim için son derece kıymetli ve yaşamımın büyük bölümü de bu ilçelerde geçti. Onun için sevgili hemşehrilerim, sizleri tekrar bir aranızda olmaktan son derece mutluyum ve genel kurulumuzun iyi bir şekilde, bizlere yakışır bir şekilde neticelenmesini de istiyorum ve hepinize tekrar selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.